Back to you.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bu videomuzda Roblox Lumber Tycoon'da çekiliş yapacaktık arkadaşlar. Ee, şimdi devam ediyoruz. Ee, şöyle şurada ben kağıtta ayarladım. Şimdi şurada kağıtlara isimleri yazıp e, şey yapacağım. Kura yapacağız. Ee, şimdi başlayalım. Bakalım adı, arkadaşımız adı ne? Şöyle yazalım şuraya. Arkadaşlar şimdilik üç e, kişiye yapacağım çekilişi. E, ama mesela diğer arkadaşlar da var çekilişe girecek. Bana demişti ben de girmek istiyorum diye. O arkadaşlar da hani server dolu olur. E, ondan sonra e, zamanım olmaz diye gelemedilerse, gelmedilerse arkadaşlar, onlar da başka bir zaman yine çekiliş yapıp videoya e, kaydedeceğim. Şimdilik bu üç arkadaşı çekiliş yapacağız. Diğer çekiliş videolarında da diğer arkadaşlara çekiliş yapacağım. Şimdi başlayalım o zaman. Dur şu isimleri ben bir keseyim. Şuradan şöyle. Fakirlikten elimizle kesiyoruz anasını satayım. Makas da yok ki. İçeriki odaya da gitmeye üşeniyorum. Bakın arkadaşlar, arkamda da duruyor araba. Bakın burada e, tablo var. İki tane tablo var. Şu konuşan tablo, bir de diğerinden. Burada altın klozet var. Tabi sıçtığımızda bokların daha iyi gitmesi için. Burada şuradan böyle ıvır zıvır topladım işte, bunlardan koydum arkadaşlar. Şu kafalardan da istiyorsanız yorumlara yazın ha. İstiyorsanız koyayım yani hepsinden. Sadece şunlardan koydum işte, biraz koydum. Şu yeni gifler geldi biliyorsunuz. Bunlardan işte biraz koydum. Bir de bir tane göz koydum arkadaşlar. Gözlerim çok az. Diğer slottan buraya biraz e, şey yapacağım. Aktaracağım. E, bir de diğer slotta şu konuşan tablolardan da bir iki yüz üç yüz tane var. Onları da buraya getireceğim. Orada kastırıyor çünkü kasıyor oyun. Yani ben şimdi size dedim yani bu tablolardan bir iki yüz üç yüz tane var. Biraz da sallamışım, kafadan atmışım ama yani şu Yani şu tabloları gören arkadaşlar bakın oyun çöküyor. Görüyor musunuz? Şu tabloları gören bir iki yüz üç yüz tane var demez mi yani? Bu tabloların hepsini size vereceğim. Çekilişlerde falan. on tane birden bir çekilişte on tane birden. Hepsi sizin olacak. Yani üzülmeyin. Bakın limitedlerimizden de var. Giflerimizden de var. Ay benim e, bu birinci slotum arkadaşlar. Buna böyle çok girmiyorum. Hani bu olay olduktan sonra adamın biri geldi böyle hileymiş işte. Geldi döktü kendisi.
Reportlayacaktım da hadi neyse dedim. Adam fakir çıktı çünkü. Böyle bir e, şey yaptık. Baltaları ben böyle yığdım buraya. Oyun biraz çöküyor gibi böyle şey ol, e, çöküyor diyorum. Böyle biraz e, kasıyor diye ben buna girmiyorum. E, ama yani bu şeyimi de seviyorum yani. Baksana o kadar emek verdik abi. Burada baltalarımız var. Uf, oyun kasıyor. O yüzden girmiyorum. Böyle buraya da devam ediyoruz. Ha, bu tabloları size vereceğim dediğim gibi. O yüzden aboneden çıkacak, yani çıkacak olanlar varsa da çıkmasın ha. Bunları size vereceğim. İlla ki bana da bir yerden gelir, ben de size vereceğim yani. O yüzden abonelikten çıkmayın. Küseriz ha. Küserim size. İşte bu çikolatalardan doldurdum ve bütün bal balt ay, konuşamadım. Bütün baltalardan arkadaşlar azar azar koydum sizin için. Ee, şimdi üç tane yarışma yapacağım. Yarışmana, yarışmayı kazanana vereceğim arkadaşlar. Önce bir sayı tutalım arkadaşlar. Onu bilmeye çalışsınlar. Kurayı en son yapalım artık. Dur dur. Dur bir dakika. Ne olsun? Ne olsun arkadaşlar? Tamam, sayımız beş. Tamam mı? Tuttum diyeyim. altı, yedi. <laughs> Hadi. Şimdi bunun bir puanı var. Şimdi buraya yazalım. Kas kanka. Bir puan yazalım buraya. Nerede? Şuraya bir yazalım. Şimdi ne, ne yarışması olsun? D ile başlayan bir harf. Ay, dur, kelime. Ne harfi? Kelime. Şöyle gönder. İlk söyleyen kazanır. C ile bir harf. Kim ilk söyledi? Bakalım. Jackson. Jackson bir puan. Jackson'a da bir puan yazalım. Nerede? Böyle oradan bir çikolata alıp şunun içine bir, bir tane getiren bir puan alacak. Gelin abi. Başla. Koş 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 koş. Getir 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 getir. Allah, Bekocan geliyor. Koy. Bir. İki. <laughs> Tamam.
Bekocuğum bir puan. Şuraya yazalım bir puan diye. Şimdi arkadaşlar hepsi bir puan aldı, tamam mı? Dur şöyle kura kim çıkarsa o kazanacak. Şimdi şuradan ben bir tane şey alayım. Kase gibi bir şey. Tamamdır. Şimdi şu üç tane atalım içine. Tamam. Şimdi bunu karıştır abi. Oh, karıştır karıştır karıştır. Allah. <laughs> Beko çıkacak yüzde yüz. Karıştır karıştır karıştır. Seçiyorum bir tane. Seçtim. Aa dur, kim çıktı? Bakalım. Aha bir dakika. Haydi lan. Ay Jackson Flint, Jackson fırtına çıktı arkadaşlar. <laughs> Jackson arkadaşlar kazandı. Ve bu arabanın sahibi. Şimdi arkadaşlar arabasını götürelim. Ee, ödül ne diyor? Evet, sizce ne? İnşallah dökülmez lan. Aa, o dökülmedi lan. Allah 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 Allah. Gitti tuvalet gitti, dur. <laughs> Tuvalet olmadan yaşayamaz. Beko'nun basesine reisine götür. Neresi lan? Dur. Beko'ya yolla. Arkadaşlar ben vereceğim, yok. Beko'ya zaten e, veririm ben ya. Arkadaşım benim. Yok yok, al. Beko'ya vereceğiz. <laughs> Al götür kanka. Al.
Şimdi load çeksin arkadaşımız. Biz de iki kişiye bir e, çekiliş yapalım. Şimdi şuradan bir tane yok, loadlamamış. Neyse arkadaşlar, onda duruyor işte. Şimdi buradan bir tane şu tablodan koyacağım. Bir tane şöyle şundan. Artık neyse bu da. Şundan koyayım ya, bundan da var. Biraz fazla arkadaşlar bunda. Sadece aslında e, şey mi koysam ya? Sadece bundan mı koysam? E, balta koyalım bir de. Şimdi artık kura çıkana veriyorum abi direkt. Aslında eğlenceli oldu da. Gelin abi yanıma. Yanıma gelin. Şimdi bir sayı tutacağım yine. bir ile kaç? elli arası. elli arası kaç olsun? yirmi beş olsun. Tuttum. Bu arada kimse beni dinlemiyor oyunda. Discord, Discord açık falan değil. Tuttum. Hadi bakalım. bir ile otuz beş. otuz altı dedi. Sen sen ne dedin? otuz beş. otuz beş. Tamam. otuz beş kaçtı abi? Tamam. <laughs> Tuttuğum sayı yirmi beşti abi. Kaskanka kazandı. <laughs> Oğlum adam şimdi şey sanacak ya. Oğlum Beko bana o kadar yardım etti. Şimdi sanacak ki ben bilerek şey yaptım lan. Keşke şurayı da bir kayda alsaydım ha. Ha dur dur bir dakika, gel gel. Gel, bitmedi daha. Dur. Bitmedi arkadaşlar. Şeyi de yapacağız. Kura da yapacağız. Hadi şerefe çikolata <laughs> yiyelim. Gel gel. Oo buçukmuş ya. Buçukta çıkacağım dedi. O zaman dur. Kaskan kaya veriyorum.
Aa, ezan okundu ya. Neyse gel. Gel. Araba senin. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bakın tablolar arkadaşımızın oldu. Lan çocuk şimdi şey sandı. Ulan ben kazanıyorum, Beko'ya vereceğim falan diye kaçıyordu. Dur. Eyvallah. Arkadaşlar abone olun. Şu base'i size vereyim ya valla. Abone olup çıkanlar var abi. Ya biz de mal değiliz yani. Ben de biliyorum yani kimin abone olup çıktığını. Koy şuraya. Abone olmayanlara yok arkadaşlar. Ciddiyim bak. Abone olmayanlara yok. Bak şu arkadaş daha yeni abone oldu. Şu yeni miydi ya? Yok, yeni değildi. Yani adam adam gibi adamdı yani. Tamam kanka dur götür. Uf, önemli. Base'in güzelmiş. Benimkinden bir on tık götürüyor. Aa bak turuncu odun var ha. Bundan ben satın alayım bundan. Neyse burada bitirelim. Ee, ben de o sırada arkadaşlar <laughs> şu turuncu odunlardan biraz e, arkadaşımızdan satın alayım satıyorsa. Oo bak gift, giftleri falan da varmış. Konuşamıyorum. İyi iyi. Bak. İyi reloadla kanka sen. Hı, güzel bir hissi var. Ben bundan biraz e, arkadaşımıza biraz arkadaşlar para kazandırayım. Bu arkadaştan biraz alalım arkadaşlar. Ee, çekiliş yapmadığım arkadaşlar sakın demesin bak ben işte çekilişe beni almadın işte yok öyle yok böyle, ben abone olmuyorum direkt çıkıyorum, videolarını da dislike'larım. Sakın arkadaşlar öyle bir şey yaparsanız hiç alamazsınız, hiç yani hiç alamazsınız. Siz bekleyin, ben bugün e, oyuna girmediğiniz için sizi alamadım ben çünkü dünden haberini verdim yani dün de biraz geç oldu ama e, gören arkadaşlar gelip kazandı. Size de başka bir gün e, video dışı veya yine videoda, lan dur çiçek düştü. Heh. Videoda size de veririm. Yani kaçırdım diye üzülüp de e, aboneden çıkmayın. Ne kadar abonede durursanız yani e, ebedi durun, onu ben de isterim de çünkü diğer e, başka kanallar da açacağım e, yakında. Böyle komik videolar falan atacağım. Kanal kanal da olacak bir tane. İyi.
Öyle bir e, hayalim vardır. O yüzden abonelikten çıkmayın. Siz de çekiliş mekiliş ne varsa e, onların haberdarı olmanız için abonelikten çıkmayın. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.